Babacım o ne?
Şakacı korsan.
Şakacı korsan nasıl?
Bak. Yanlış deliğe sokan böyle havaya fırlıyor, kaybediyor.
Aa, ama yine ben kazanırım o oyunu.
Ben kazanırım.
Nasıl sen kazanırsın?
Ben 3 kere kazandım saat.
Nerede kazandın 3 kere?
Ben 2 tane kazandım.
Ben hangisini kazandım bunlardan?
Sadece bunu.
Sadece onu mu kazandım? Köpek ne oyunuydu o?
Köpek balığı oyunu.
Demek öyle diyorsun. Şimdi Tombik Aşçı mı oynuyoruz?
Hayır, şunu seviyorum.
Şey neydi?
Şakacı korsan.
Şakacı korsan, tamam. Şakacı ne yapıyorsun orada? Şakacı
Fırlayan şakacı korsan.
Fırlayan şakacı korsan ne?
Böyle yanlış deliğe fırlatan, yanlış deliğe basan kaybediyor ve
Ha? Öyle.
diye fırlıyor beş.
Hadi geç bakalım o zaman. O kılıçları ne olacak onun?
Kılıç çalını çıkaracağız tabii ki de.
Bütün kılıçları çıkar o zaman.
Kılıç savaşı. Nıngıl bel, nıngıl bel, nıngıl nıngıl bel.
Jingle Bells o.
Çıngıl bel, çıngıl bel, çıngıl çıngıl bel.
Jingle all the way.
Çıngıl oldu bey. Çıngıl oldu bey. Çıngıl oldu bey. Şimdi şakacı korsanı koyduk buraya.
Evet, sen başla bakalım.
Ama eğer ben kazanırsam sonra sen.
Tamam, benim yerime de tak bakalım bir tane.
Ne?
Bir tane tak benim yerime de.
Sana yeşil. Sen de patlayacağım.
Şimdi sıra sende, göreceksin gününü.
Hayır. Ben 3 kere kazanacağım. Sen de sen de.
Tamam, benim yerime tak bakalım.
Sen kaybedeceksin. Ne haber? Şimdi sıra sende. Sen de kaybet.
Ah, ben niye kaybettim? Sen taktın ama.
Sen kaybettin.
Sıra bende miydi?
Evet ama sen kaybettin yine de.
Nasıl fırladı o öyle ya?
Sen kaybettin.
Ama hep sen kazanıyorsun ya. Olmaz ki böyle.
Yine de sen kas. Sen kas. Sen kaybettin.
<laughs> Peki tamam, ben kaybettim.
Ben kazandım. Ben 3 kere kazandım.
Bugün sen hep kazandın galiba.
Evet.
Bu tatravalli mi Demir? Ne bu?
Evet, tatlı bak. Bak vur vur. Ama iki kişiyle de oluyor. Tek kişiyle de oluyor biliyor bak.
Ama karşımıza oturacak kimse yok değil mi?
Evet.